Herkese merhaba, ben Alinda. Son videomu paylaştıktan sonra birkaç kişi yazmış. Sen hangi dil okulundasın şu an? Malta'ya nasıl gittin? E, hangi danışmanlık şirketiyle gittin gibi. Ben de onlara birazcık cevap vermek için bu videoyu çekmek istedim. Ben Eğitim İrlanda danışmanlığında E S E Dil Okulu için geldim buraya. Ama bu konu hakkında o kadar çok seçenek var ki danışmanlık şirketi olarak. Bence birkaç tane seçeneğe bakarak, danışmanlıklarla konuşarak, hangi okulu istediğinize biraz daha karar vererek fiyat alabilirsiniz. Çünkü fiyat farkı oluyor bence danışmanlıklarda. Ben birkaç tane danışmanlık şirketiyle konuşarak Eğitim İrlanda'ya karar vermiştim mesela. En uygun o gelmişti. Yani aynı okul, aynı okula gitmek istiyorum, aynı konaklama, fiyat farkı oluyor. Neden bilmiyorum. Yani komis- aldıkları komisyon değişiyor bence. O yüzden e, bence farklı seçeneklere bakmak, hem farklı okullar hakkında bilgi edinebilirsiniz. Yani her danışmanlıkta her okul olmayabiliyor. Öyle de bir şey var. O yüzden okullara bakabilirsiniz, seçenekleri gözden geçirebilirsiniz. E S E Dil Okulu özelinde ben E S E Dil Okulu'nu beğendim şahsen. Çünkü dersler daha çok böyle speaking ağırlıklı geçiyor ve benim en çok eksik olduğum, her Türk gencinin olduğu gibi konuşmaktı yani. Anlıyorum ama konuşamıyordum. Dersler böyle sürekli bir konuşma, sürekli bir hoca yanındakiyle seni bir konuşturtmaya çalışıyor, işte soru soruyor mesela. Sen o konuyla alakalı yanındakiyle on dakika boyunca konuşuyorsun ve hoca seni dinliyor mesela. Yani gerçekten çok güzel işleniyor. Kimse birbirinden utanmıyor çünkü öyle bir sınıf sistemi var ki bence. Gerçekten güzel yerleştirmişler. Bazıları şikayetçiydi bu durumdan ama ben hiç şikayetçi değilim. Gerçekten adil bir eşleştirme olduğunu düşünüyorum. Birkaç istisna tabii ki de olabilir. E, sınıfımdaki herkesle aynı düzeyde gibiyim. Öyle düşünüyorum. Yani herkesi anlayabiliyorum, herkes beni anlayabiliyor ve kimse kimseden daha iyi konuşuyor değil. Mesela ben Türkiye'de bir dil okuluna gittiğim zaman, dil kursuna gittiğim zaman sınıfta illa çok iyi konuşan biri oluyordu. Yani biz mesela B iki seviyeye geçiyorduk. Tabii de B iki seviyedeysen çok iyi konuşman gerekiyor gibi bir olay da var ama bizi geçiriyorlardı B ikiye ama biz iyi konuşmuyorduk. Ve bir tane kız geliyordu böyle B iki seçiliyordu. Bir hoca test yapıyordu ona ve o kız o kadar iyi konuşuyordu ki biz hepimiz susuyorduk, böyle utanıyorduk kendimizden. <laughs> Burada öyle bir şey yok. Yani utanma diye bir şey yok konuşma adına, öyle söyleyebilirim. İlk geldiğinizde size bir kur sınavı yapacaklar. O kur e, sınavınıza göre size bir kitap verecekler seviyenize uygun. Sonra da bu kitaptan işleyerek devam edeceksiniz ama böyle kitaptan bir şey yapıyormuş gibi değil de hoca sürekli böyle bir aktivite, bir şey, sürekli bir konuşma e, konusu açıyor ve gerçekten çok aktif bir sınıf. Ders süreleri iki saat zaten. iki saat boyunca sabah hiç ara vermeden böyle İngilizce konuşuyorsunuz. Bu gerçekten bence güzel bir şey. Bir şeyde iyi olmak istiyorsanız onu böyle e, ara vermeden fazla yapınca en azından benim için e, gerçekten işe yarayan bir yöntem oluyor. Okulla ilgili diyebileceklerim aslında bu kadar. Ve bir sorunuz olduğu zaman bunu danışabileceğiniz, çözebileceğiniz bir kısımları var, bir ofisleri var. Oraya gidip her türlü sorunuzu söyleyebiliyorsunuz. Mesela ben ilk geldiğimde konaklamamı hiç beğenmemiştim. Çok kötü gelmişti bana. Ve orayla konuştum.
Hemen değiştirdiler. Yani o gün o sorun çözüldü ve beni gerçekten işte tuvaleti banyosu olan bir konaklamaya geçirdiler. Ki ben en ekonomik olan e, konaklamayı satın almıştım. Yani şu an gerçekten çok mutluyum. Odamda normalde üç tane yatak var. Yani üç kişi kalmam gereken bir oda ama oda arkadaşlarım daha gelmedi. Yani belki haftaya pazartesi gelirler, emin değilim. Ben şu an tek başıma kalıyorum. Tuvaletim, banyom içeride. Ama en ekonomik olanı ya da orta seviye olanı alırsanız sanmayın ki bu böyle. <laughs> Normalde odalarda iki ya da üç kişi kalıyorsunuz ve tuvalet banyo ortak. Yani iki odaya bir tuvalet banyo düşüyor gibi düşünebilirsiniz. Ee, eğer ekstra para öderseniz odanızın içinde tuvalet banyo olabiliyor. Ya da tek başınıza yaşayabiliyorsunuz. Bunu danışman şirketinizle konuşabilirsiniz. Ama ben en ekonomik olan, yani videolarda da izlerseniz eğer YouTube'da Valley View e, apartmanı olan kısımda kalıyorum. Ve ekstra hiçbir para ödemedim. Yani öyle tek yaşayayım, öyle yaşayayım falan filan değildi. Zaten odamda üç tane yatak var. Arkadaşlarım elbet yarın bir gün gelecektir yani. O da yurt gibi düşünebilirsiniz şu an. E, odayı gezdireyim size biraz. Şöyle bir oda. Yani şurada iki yatak var. Burada benim yatağım var. Her hafta temizliğe bir temizlikçi ablamız geliyor. Şöyle bir masam var, komodinim var. Burada tuvalet banyosu odanın içinde. Bence bu odada üç kişi kaldığımız için tuvalet banyo içeride. Normalde tuvalet banyo içeride olan seçenekler ekstra paralı olarak biliyorum. Emin değilim. Bunu tabii ki de danışmanınıza sorabilirsiniz. Ben sadece odamı ilk beğenmediğim için odamı değiştirmek istedim. Ve bana burayı verdiler. Ben de okey dedim. <laughs> Yani gayet güzel şu an. Çok memnunum odamdan. E, kendim temizledim tuvaletin banyosunu ve hijyenden o kadar eminim ki çok mutluyum bu konu hakkında. E, tuvalet, e, banyo benim içeride ama diğer kızlar mesela evde diğer kalan kızlar da yine tuvalet banyo içeride olan odalar var. Ya da ortak kullananlar da var. Ama mesela bu evde şu an benim odamdaki var. Yan odada da tuvalet banyo var. Bir karşıda da var. Ve evde altı oda var sanırım. üç tane de banyo var. Yani her odaya bir tuvalet banyo var aslında gibi düşünebilirsiniz. Bu kaldığım kat bayağı iyi. Katlar arasında böyle oda sayısı değişkenlik gösterebiliyor. Ben aslında üst üsteler, aynı katlar, aynı odalar gibi düşünmüştüm ama öyle değil. Mesela bizim evde sanırım altı oda var, emin değilim. Üst evde e, dört oda varmış mesela. Böyle bilgiler aldım. Yani bilmiyorum. Ama bizim evdeki tuvalet banyo sayısı çok yeterli. Temiz, tertemiz gerçekten. İsterseniz ortak kullanılanları da gösterebilirim size. Mesela burası var. Yani. Yani tabii ki de aile evi konforunda değil ama idare eder bence. Ve zaten burada full yaşamayacaksınız. Eve gelip uyuyacaksınız siz. Tüm gün ya okulda olacaksınız ya speaking club'lara katılacaksınız. Yani evde sadece uyuyacaksınız. O yüzden aşırı konfor aramamak lazım ama temizlik de önemli tabii ki de. Burası salon. Şurada mutfak eşyalarımızı koyabiliyoruz. Burada fırınımız var. Yani tüm mutfak gereçleri var aslında. Burada çamaşır makinesi var. Böyle bir terasımız var. Burada oturabiliyoruz. Şöyle bir masası, sandalyesi var. Manzara çok güzel cidden.
Üç tane buzdolabı var. Yani şu buzdolabını sadece ben kullanıyorum mesela, öyle düşünün. Katta erkek kız karışık kalıyorsunuz ama odanızda sadece kendi cinsiyetinizden insanlar oluyor. Yani bir erkekle aynı odaya bir kız düşmüyor. Öyle söyleyeyim. Bu tip bir çekinceniz varsa belirtmek istedim. Eğer başka bir sorunuz olursa bu konu hakkında seve seve cevaplamak isterim. Çünkü benim de aklımda çok fazla soru vardı bundan bir ay öncesine kadar ve yani danışman şirketime sürekli sorular sordum bu konu hakkında. Bir akrandan da duymak gerçekten iyi olurdu. Yani ben bu konuyla alakalı çok fazla video bulamadım açıkçası. Direkt okulların tanıtım videoları falan vardı. O yüzden aklınızdaki diğer soruları cevaplayabilirim. Görüşürüz. Bay bay.